Merhaba dostlarım. Bir kez daha sizinle birlikte olmanın haklı gururunu yaşıyorum. Bu sefer bu bir espri değil. Çünkü son 20 günde birkaç defa geceleri ateş içinde, öksürük içinde kıvranırken bir daha sizinle birlikte olamayacağımı düşündüm. Eminim siz bu histen büyük bir mutluluk <laughs> duyuyorsunuz. Benim için aynı şey söz konusu değil. Evet sevgili arkadaşlar, Covid pandemisini yavaş yavaş geride bırakıyoruz. Ama bunun yankıları belki bir 10 yıl, bazıları için ömür boyu <coughs> bizimle birlikte olacak. İşte ben pandemi esnasında yüksek risk grubunda olduğum için 1,5 sene hiç evden çıkmadım. Çok samimi söylüyorum yani. Vergi dairesine, polise falan çağırdılar. Mecburen gittik. Yani kanundan kaçamazsınız ama hiç sosyal temasım olmadı. Ve bu sene de hastalık başlar başlamaz işte burada gösteremiyorum ama odanın içer tarafı maske dolu, böyle garip garip pastiller şey yapıyoruz, haplar yapıyoruz. Ciğer açıcılar var gördüğünüz gibi. Pek çoğumuz için durum çok daha kötü. Çin Covid'den kavruluyor ve Xi Jinping gösterilerin gazını almak için Covid test ve karantina kurallarını gevşetmeye başladı. Orada da yeni bir dalga göreceğiz. Zaten şu anda dünyanın her yani bütün kuzey yarımkürede bir dalga var ama omikron gripten daha öldürücü değil. İnsanlar hasta olup yatıyorlar bir iki hafta tabii. Yani toplumsal açıdan baktığınızda bu hiç sorun değil. Ama o hasta yatan kişi açısından baktığınızda çok ciddi bir sorun. Dolayısıyla pandeminin bir yıl daha devam edeceğini düşünüyoruz. Artık bu yıldan itibaren eğer çok öldürücü yeni bir alt türev çıkmazsa çıkacağına pek ihtimal vermiyor uzmanlar. Ben biraz daha karamsarım her konuda olduğu gibi. Gelecek seneden itibaren Covid her sene kış aylarında bize saldıran sıradan bir üst solunum yolu enfeksiyonu haline gelecek. Ama bu defter ya da bu film Covid'de bitmiyor. Yalnız uzmanlar, tıp uzmanları değil, aynı zamanda iş dünyası da 5 yıl içinde falan yeni bir global pandeminin geleceğini ve bu seferkinin çok daha öldürücü olacağını düşünüyor. Hatta şu anda 10 tane kadar potansiyel olarak Covid'in yerini alıp bizi mezara götürebilecek virüs tespit edildi, keşfedildi demeyeyim. Bunlardan bir tanesi bir gün insanlığın hataları yüzünden gelip bizi vuracak. Niye size bunları anlatıyorum? Çünkü dün, ya daha doğrusu siz bu satırları okurken Siz bu sayfaları dinlerken. 5. kitabım çıktı Parola Yayınlarından. Çok teşekkür ediyorum. Oradaki gerek yayın kuruluna gerek editör arkadaşlarıma pandemi çağında ekonominin 1,5 ay gibi kısa bir sürede hayata gelmesini sağladıkları için. Bu kitabı tanıtmak istedim. Bu vesileyle de biraz pandemi esnasında ben ekonomi hakkında ne öğrendim? Bu soruya cevap vermek istedim. Dünya tarihinde böyle çok kritik kırılma noktaları var. Örnek çok da işte birkaç tane vereyim. Kristof Kolomb'un Amerikalı iki Amerika kıtasına birden varması, ilk aşının keşfi, Ay'a insan göndermek, internetin hayatımıza girmesi, Facebook'un ilk şeyi, Covid'de böyle bir kırılma anı, şu anlamda kırılma anı, o noktadan önce dünyanın nereye gideceğine dair tahminler üretirken Covid'in bizi ne yönlere doğru iteceğini hiçbirimiz düşünemiyorduk. İşte böyle anlara kırılma noktaları diyoruz. Birden bizi gittiğimiz yoldan savurup başka bir yola sokuyor. Covid de böyle bir şey. Covid tabii tek başına dünyayı değiştirmedi. Tesadüf işte. Zaten dünya çok hızlı bir çalkalanma, devinim içindeydi. Bu büyük ölçüde 4. sanayi devriminden kaynaklanıyordu ama bunun yanında işte yani globalleşme ve kapitalizmin getirdiği çok büyük gelir dağılımı adaletsizliği ve işte işçi sınıfının yoksullaşması ve pazarlık ve siyasi gücünü kaybetmesi de bu sorunlar arasında yer alabilir. İklim değişikliği tabii var ama en önemlisi işte yapay zeka, robotlar, nesnelerin interneti ve sosyal medya platformlarının gittikçe artan gücü. Bütün bu inkişaflar ya da süreçler Covid sayesinde bir 10 yıl hız kazandı. Ve dünya bu anlamda geriye dönmeyecek. Yine Covid'le bağlantısız olarak işte Trump döneminde ABD ile Çin arasındaki gizli ve centilmence rekabet su yüzüne çıktı. Rusya Ukrayna'yı işgal etmek aptallığını yaptığı anda da artık ikinci Soğuk Savaş başladı. Herhalde geçmişe baktığımızda 2019-2023 dönemi 21. yüzyılın en kritik episodlarından biri olarak karşımıza çıkacaktır. Ben 5 kitabımda da hep aynı temayı işledim. Biz balık hafızalı bir toplum değiliz ama çabuk unuttuğumuz doğrudur. Bunun sebepleri bambaşka. Bir, genç bir toplumuz. Gençler daha kolay unutuyor.
İki, çok hızlı yaşıyoruz ya da çok hızlı yaşamaya zorlanıyoruz siyasi olaylar, ekonomik imkansızlıklar nedeniyle. Dolayısıyla pek böyle bir durup benim hayatım nereye gidiyor, nerede hata yaptım ya da dün ne oldu da ben buradayım sorularına cevap arayamıyoruz. Üçüncüsü tabii yani bütün insanlığın ortak bir tabiatı var. Kötü anıları bastırmak istiyoruz, unutmak istiyoruz. Ve maalesef son 5-6 yıldır da ekonomik anlamda, sosyal anlamda da aslında siyasi anlamda da çok iyi anılarımız olmadı. Ben 5 kitabımda da yakın tarihe ışık tutmaya çalıştım. Hani siz okumasanız da belki sizden sonra gelen nesiller, ya o günlerde hakikaten ne olmuştu, ne hatalar yapıldı, neyi doğru yaptık, neyi daha iyi yapabilirdik, o zaman Türkiye veya dünya nasıl değişirdi sorularına cevap aramaya çalıştım. Bu kitapta da 2020-2022 yılları arasında yazdığım sayısız makale, yaptığım inceleme, analizler, özel araştırmalardan ortaya karışık bir buket derledim. Ve Covid insanların hayatında, şirketlerin hayatında, ülkelerin ve ekonomilerin hayatında neleri değiştirdi sorularına cevap aradım. Bunlardan birkaç tanesini sizinle paylaşayım. Kitabı almanızı umarım. Bir de cumartesi bir imza günüm olacak. 10 Aralık'ta ilk önce bir kitapla ilgili değil, önümüzdeki 10 yıl başlıklı bir konuşma yapacağım. Arkasından da saat 14'te imza töreni olacak. Yani beni sadece görmeye gelseniz yeter. Hepinizin yüzünü görmüş olurum açıkçası. Ama tabii kitap alırsanız da sevinirim. Sonuçta hepimiz birer kapitalistiz. Yani insanlık nasıl değişti, neler öğrendi? Bir önemli bir bölümümüz hiç ders almadı bundan. Bir bölümümüz <laughs> bu işin tamamen bir komplo olduğuna inandı. Ve aşıları da bu komplonun bir parçası olarak gördü. Bir aşı direniş, aşı karşıtlığı diye bir fenomen çıktı ortaya. Tabii bunlar rasyonel düşünmeyen insanlar. Dolayısıyla bir iki nesil içinde kromozom havuzundan kaybolacaklar ve belki 21. yüzyılda insanlık daha rasyonel bireylerden oluşacak. Ama şaka bir kenara bırakalım. Her şeyden önce yaşam mekanlarımızı uzun süreli müsaadelere, yani kuşatmalara karşı dayanıklı hale getirmeye çalıştık. İşte evde daha fazla gıda, tıbbi malzeme bulunduruluyor. Hatta kimileri evine işte bir spor salonu bile kurabiliyor. Uzaktan çalışmayı öğrendik. Hepimiz hayatımızı uzaktan çalışacak şekilde kurguladık. Devlete ve otoriteye olan güvenimiz sarsıldı pek çok ülkede.
En önemlisi de işte bu duymuşsunuzdur, büyük istifa ya da işte iş yerine gidip de çalışıyormuş gibi yapanlar. Pek çoğumuz tam olarak bilemediğimiz nedenlerle hayatlarını değiştirmeye karar verdiler. İş gücüne geri dönmediler. Ya bu iş gücü için büyük bir kayıp. Bir de aynı zamanda bu insanlar ne yapmak istiyorlar, nasıl geçinecekler ve ekonomiye ve kendilerine katkıları olacakları sorusuna cevap veremedik. Şirketler açısından da tabii çok şey değişti. İlk önce bu insanları ofis veya fabrikalara doldurma yönteminin çok aptalca bir şey olduğunu gördük. Hala ders almayanlar var ama Türkiye gibi işte management alanında, yani şirket yönetimi alanında gelişmeleri biraz geriden takip eden ülkelerde bile pek çok büyük şirketin part-time çalışmaya ve uzaktan çalışmaya geçtiğini görüyoruz. Artık yani hayatta kalmak isteyen her şirketin bir yedeği var. Hani ofiste kalalım ama yine böyle bir salgın, savaş şu bu olursa uzaktan çalışabilecek olan altyapıyı da oluşturalım. İkincisi, insan çalıştırmanın çok pahalı olduğunu öğrendiler. Bu yalnız işçilik maliyetlerinden dolayı değil, bir de birisi hastalandığında bütün şirketi kapatmak zorunda kalıyorsunuz ya da fabrikayı. <coughs> İkincisi, muhtemelen sağlık sigortasını da ödüyorsunuz. Dolayısıyla robotlaşma ve nesnelerin interneti bayağı hızlandı. Elden geldiğince emek yerine makina ve teknoloji ikame etmeye başladık. Bu şeyleri sonsuza kadar genişletebilirim. Ama makro anlamda bakarsanız en önemli gelişme, tedarik zincirleri evimize yakın bir yere taşımaya karar verdik. Evimize derken yani kendi ülkemize, kendi şehrimize ama en önemlisi bloklara bölünen dünyada bizimle müttefik olan ve az çok sağlık politikalarını bildiğimiz yerlere taşıyoruz. Mesela Çin burada çok büyük bir kayıp gördü. Tabii herkes bir günde Çin'den çıkmaz ama Çin'e yeni sermaye de gelmez. Ne kadar büyük bir pazar olursa olsun yaptığınız yatırımın karşılığını alamadığınız zaman o ülkede iş yapmanın anlamı yok. Hindistan, Vietnam bu işten çok büyük fayda sağlayacak. Avrupa Birliği de aynı ikilemle uğraşıyor. Türkiye büyük fayda sağlayabilir ama hukukun üstünlüğünü, vergi adaletini ve her şeyden önce yargı bağımsızlığını temin etmezseniz Türkiye bu işten yararlanamayacak. Makroekonomik anlamda da çok şey öğrendik. Her şeyden önce devlet belki iyi niyetle, belki kötü niyetle serbest piyasa mekanizması üzerindeki müdahaleyi arttırdı. Eskiden bazı malların ihracatına ya da ithalatına izin vermemek bizim gibi serbest piyasa neoliberal ekonomistler tarafından ne ayıp diye karşılanırdı. Şimdi bunlar artık doğru kabul ediliyor. Yani devlet gıdada korumacılık yapmak istiyorsa ben buna karşı çıkamam. Çünkü bir pandemi daha gelecek. Bunu çok iyi biliyorum.
Türkiye'de hani bazı şeyleri bazı ülkelerde üretiyorsunuz ve ithal ediyorsunuz. Çünkü böylesi daha ucuz oluyor ama bu argüman da kısmen geçerliliğini yitirdi. Çünkü ne kadar pahalıya mal olursa olsun <laughs> Japonya'dan pirinç getirmek Japonya karantina altında olduğunda pratik değil. Dolayısıyla en azından temel gıdalarınızda ya stok tutacaksınız ya kendinize yeterli olmaya çalışacaksınız. Yine aynı şekilde tıp biliminde ve tıbbi malzeme ve ilaç üretiminde de kendinize büyük ölçüde yeterli olmaya çalışacaksınız. Ya da en azından yeni bir salgın veya felaketle, savaşla karşılaştığınızda elinizdeki kapasiteyi hızla ölçeklendirip halkın ihtiyaçlarını kısa sürede karşılayabilecek hale geleceksiniz. İkincisi tabii makro kontrol arttı. Yani şimdi Türkiye'de de yapılıyor da Fed ilk defa olarak yalnız bankalara değil, yani kredi mekanizması üzerinden değil, özel finans dışı şirketlere de ucuz kredi vermeye başladı. Bu da müdahale yöntemi. Çünkü birine kredi verdiniz mi, aynı zamanda o şirketin yönetimi hakkında da zımni olarak söz sahibi oluyorsunuz. Akıl almaz bir parasal genişleme gördük ve bunun pek fayda etmediğini gördük. İşte Türkiye'nin yaptığı hatalardan biri buydu. Bizde şu kadar destek sağlandı, bu kadar destek sağlandı diye ama bunun %80'i vergi ödemelerinin ötelenmesi, yani vergi feragatleri ve ucuz kredi vermek. Şunu gördük, böyle durumlarda bütçe politikası çok daha etkili. Yani herkesin cebine para koyacaksın, sen işe gelme kardeşim diyeceksin ve hesabını sormayacaksın. Bu yüzden dünya çok ağır bir şok yaşamasına rağmen bunalıma düşmedi. Büyük buhran 1930'larda olduğu gibi ya da 2007 2008 <coughs> döneminde olduğu gibi büyük finansal kriz yaşamadık. Çünkü devletler merkez bankalarından borç aldığı paraları halkın cebine koyup siz harcayın dediler. Pandemi aynı zamanda tedarik zincirlerinde çok büyük tıkanmalara neden oldu. Eve tıkanmış insanlar büyük ölçüde mal satın aldılar, hizmet satın alamadılar. Ve pandemi bittikten sonra da bütün dünyada hemen hemen her alanda arz talep dengesinin bozulduğunu gördük. Özetle şu anda yaşadığımız enflasyon en önemli nedenlerinden biri pandemi. Ve şöyle bir sorun var. Pandemi bitti ama enflasyon bitmeyecek. Bu yüzden de yine pandeminin bir yankısı olarak bugün Fed ve Avrupa Merkez Bankası başta olmak üzere bütün büyük merkez bankaları 1980'lerden beri görülmemiş ölçüde sıkı, sıkı para politikaları uyguluyorlar.
Bu dönemde tabii bütün ülkeler borçlandılar. Çünkü sağlık harcamaları, sosyal güvenlik harcamaları akıl almaz boyutlarda arttı. Hem içeriden hem dışarıdan borçladılar. Zaten çok uzun süren sıfır faiz döneminden dolayı dünyanın bir yüksek borçluluk problemi vardı. Bu içinden çıkılmaz hale geldi. Eğer biraz ekonomi finans literatürünü takip ediyorsanız, işte bu sene Sri Lanka battı, Lübnan battı, Afrika'da birkaç ismini bilmediğim ülke battı. Arjantin hep batık zaten. Ama gelecek sene de 20-25 civarında ülkenin temerrüte düştüğünü göreceğiz. Neyse ki bunlar çok ufak ülkeler. <coughs> Özür diliyorum ama Reuters'de de var. Reuters yazdı, para analizi koyduk. Çok riskli para birimleri arasında Türkiye'de var. Türk lirası da var. Doğu Avrupa para birimleri bir krizle karşılaşabilir. Bütün bunlar eğer pandemi olmasaydı olmayacaktı. Size bunu garanti ediyorum. Özetle söylemek gerekirse pandemiden bir borç krizi devraldık. Bu 2023 yılında pandemi tamamen geride kalıp bütün pandemiyle ilgili olağanüstü önlemler yürürlükten kalktığında bizi böyle bir gecede içkiyi bıraklanmış şey gibi, sarhoş gibi, müptela gibi vuracak. Yalnız ülkeler değil, yüz binlerce şirket de iflas edecek. Ve benim açımdan en önemlisini en sona bıraktım. Ben çok şanslıyım. Bildiğim kadarıyla daha Covid'e yakalanmadım. Ama Covid'e yakalananların %20'sinde falan uzun Covid sendromu görüyoruz. Yani bazıları hiçbir zaman tam olarak iyileşmiyor. Kimisinin ömrü ciddi boyutta kısalıyor. İşte kalpte, karaciğerde, ciğerlerde, şurada burada sekeller oluşuyor. Kimileri koku alma duygusunu yitiriyor. Kimisi yıllarca baş ağrısı çekiyor. Ama sonuçta işte 800 milyon civarında, yani dünyanın %10'u galiba Covid'li bir tecrübesi oldu. İşte bunun %20'si de 120 milyon filan insan ki bunların çoğu aktif iş gücüne katılan insanlar bir şekilde asla verimliliklerini geriye alamayacaklar. Ve çok uzun süre Covid onların zihninde kalacak. Ömürleri boyunca o bir sosyal toplantıda akrabalarını ya da dostlarını öpmelerinin ne kadar büyük bir hata olduğunu hatırlayacaklar. Ve en büyük kaybı da gençlik yaşadı. Bir 3 yıl yitirdiler. Benim yaşımda evden çıkmak, çıkmamak dünyanın en büyük sorunu değil. Ama okul çağındaki bir çocuk uzaktan eğitimli olmuyor arkadaşlar. Biz sosyal yaratıklarız. Sosyalleşemediğimiz zaman çok ağır travmalar yaşıyoruz ve asla kendimizi toparlayamıyoruz. Bir nesil var böyle 2020, 2021 ve bazı ülkelerde 2022'de okula giden nesil. Bunlar ebedi olarak verimliliklerini kaybettiler. Hiçbir uzaktan eğitim onların okulda aldıkları bilgi ve eğitim ve genelde tecrübeyi karşılayamaz. Böyle bir 3 yıllık nesil Kendisinden sonra iş dünyasına giren ve kendisinden 2 yıl önce iş dünyasına girenlere nazaran çok daha az gelir elde edecek. Dolayısıyla hafife alınacak bir şey değildi Covid. Hayattayız, unuttuk. İşte eğer bir gün evden çıkarsam Boğaz'ı falan gezeceğim hala restoranlar. <coughs> Hala restoranlar dolu mu diye. Kitabımda bütün bunların detaylı incelemesini bulacaksınız. Bayağı bir akademik çalışma yaptım. Bütün burada 20 dakikaya sığdırdıklarımı 200 sayfaya sığdırdım. Bir kez daha göstereyim. Çünkü harita, kusura bakmayın, fotoğrafım da çok seksi olmuş yani. Hani şimdi niye Türkiye'nin en yakışıklı erkeğinde en azından ilk üçe giremedim? Bence jüri <laughs> şey yaptı. Jüri hile yaptı. Pandemi Çağında Ekonomi 5. kitabım Parola Yayınlarından çıktı. Artık kitap evlerine gelmiştir ya da e-ticaret sitelerinden alabilirsiniz. Eğer niye bu hale geldik ya da bu Allah'ın cezası salgın bizi nasıl değiştirdi sorularına cevap arıyorsanız bir göz atmanızı dilerim. En az onun kadar önemli bir konuda cumartesi günü, yani bu cumartesi değil mi? 10 Aralık cumartesi oluyor. İnşallah yanlış söylemiyorum. Parola Yayınları'nın standi de yazılı. Standin numarası 350 ama konferans salonunda önümüzdeki 10 yıl başlıklı bir konferans vereceğim. Ve ondan sonra da yeni kitabımı veya eski kitaplarımı almak isteyenlerin kitaplarını imzalayıp sizlerle tanışma şansı bulacağım. Evet, hepinize bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kitabımı alırsanız yorum atın. Beğenip beğenmediğinizi göreyim. Çünkü seneye bir kitabım daha olacak. Eğer hayatta kalırsam. Eğer dökülmemiş ciğerlerim hala nefes almamı sağlıyorsa. Son olarak da hala çok dikkatli olun. Etrafta çok kötü virüsler dolaşıyor. Tanıdığım herkes hasta. Belki öldürücü değil ama 5-10 gün ateşle yatıp sürekli öksürmek hiç de hoş bir şey değil. O yüzden sağlıcakla kalın diyorum. Ve Atilla Yeşilada bir föş yayınına daha veda ediyor.